Herkese merhaba. Bu videoda anksiyete, OKB, panik atak durumlarını daha da kötüleştiren güvenlik davranışlarından bahsedeceğim. Instagram'da panik atak, OKB, anksiyete ile ilgili nelerde zorlanıyorsunuz sorusuna sizin verdiğiniz yanıtları 4 kategoriye ayırmıştım. İlki düşünceler, ikincisi duygular ve üçüncüsü de güvenlik davranışları. Güvenlik davranışlarını şöyle açıklayabilirim. İstenmeyen düşünce, görüntü, dürtüleri ortadan kaldırmaya yönelik yapılan davranışlar. Bazen zihinsel de olabiliyor. Bu OKB için geçerli. Bazen de sadece düşüncelerle ilgili değil de herhangi bir durum, herhangi bir nesne, herhangi bir değişiklikle ilgili alınan tedbirler. OKB'de buna kompulsiyon, diğer sağlık kaygısı, panik atak, sosyal kaygı gibi farklı konularda olanlara da güvenlik davranışı diyoruz. Önemli olan burada herhangi bir yaşanılan sıkıntıyı ortadan kaldırmak için yapılan davranışlar. Instagram'da gelen cevapları da ikiye ayırdım. Birincisi güvenlik davranışlarının kendisi. İkincisi de güvenlik davranışlarının bedeli şeklinde. Güvenlik davranışları başlığına tekrar davranışları, sürekli gusül almak, kompulsiyonları durduramamak, işten gelince her şeyi yıkamak, el yıkama cevaplarını yazdım. Güvenlik davranışlarının bedeline de gerçeklik algım bozuluyor, seyahat edemiyorum, sosyal hayatım kısıtlandı. Güvenlik davranışlarını bırakamama kısmı ya da mecbur hissetme kısmı çok garip değil. Ben şimdi size mekanizmasından bahsedeceğim. Neden bu kadar ikna ediyor ve biz bazen mantıksız olduğunu bilsek de o davranışları yapabiliyoruz. Bunlardan bahsedeceğim. Ve bunlara aslında ihtiyaç duyup duymadığımızı, bunlarsız da gayet güzel yaşamanın mümkün olduğundan bahsedeceğim. Güvenlik davranışları yapılmadığında bir, o korkulan senaryonun gerçekleşeceğini düşünme. İkincisi de eğer güvenlik davranışları yapılmazsa hissedilen rahatsızlığın katlanılmaz olacağını düşünmek. Genel olarak güvenlik davranışlarına neler girer? Yıkanma, internette arama, birine sorma, geçmiş olayları inceleme, bedensel duyumları inceleme, kendini ikna etmeye çalışma, dikkat dağıtmaya çalışma ya da kaçınma. Genelde hep bilinen bir tabir vardır. İnsanlar acıdan kaçmaya çalışır, hazza yaklaşmaya çalışır. Ve tabii ki de rahatsızlık, adı üzerinde rahatsızlık çok da hoş, böyle aman bir rahatsız olayım diyeceğimiz şeyler değil. Neden rahatsızlıktan kaçınmak bu kadar tehlikeli? Birincisi, başta masum ve iyi niyetli görünse de asla böyle değil. Örneğin vücudunda herhangi bir değişikliği dikkatli inceleyen birisi fark ediyor ki işte bir yerinde kızarıklık var ya da bir şişlik var. Daha sonra bunun ne anlama geldiğine dair internette araştırma yapıyor. O şöyle düşünebilir. Tabii ki de bileceğim. Neden bilmeyeyim ki, vücudumda bir değişiklik oluyor ve bunu anlamam lazım.
Ama burada şöyle bir tuzak var. İnternet bunu anlamanın doğru yolu mu? O konuyla ilgili profesyonel değiliz. Hem de bir konuyu yaşasak bile profesyonelce o duruma bakamayız. Yani bir doktor bile kendi durumunu incelediğinde belki korkuyla ya da farklı kaygılarla daha farklı sonuçlara ulaşabilir. O yüzden dışarıdan bir göz, bir uzman gözü gerekir. Yani biz istediğimiz kadar araştıralım, asla doğru bilgiye ulaşamayacağız. Kişinin ulaştığı bilgiler daha ılımlı ve iyimserse rahatlayabilir. Olumsuz ve kötüyse de aslında arama eylemini gerçekleştirdiği için, yani bir şey yaptığı için rahatlayabilir. Ama daha sonra daha fazla soru işaretine ulaşır ve elinde hem olumlu hem olumsuz bilgiler olur. Şimdi bunların ikisinin de olabileceği ihtimal ya, bu bir belirsizlik içeriyor. Bu belirsizliği belirsiz olarak bırakmak daha zor geliyor. Bazen de en kötüsünü kabul edeyim de işin içinden çıkayım, rahatlayayım olabiliyor. Yani aslında masum gibi gözüken arama eylemi yardımcı olmadığı gibi işleri daha da kötüleştiriyor. İkincisi, korku devreye girdiğinde güvenlik davranışlarının mantıksız olduğunu bilmek işe yaramaz. Önce ardından hissedilen korku ya da rahatsızlık, ardından bu korku ve rahatsızlığı gidermeye yönelik güvenlik davranışları, bu döngü bir alışkanlık haline gelir. Burada pekiştirilmiş bir süreçten bahsedebiliriz. Tedbir aldıkça, hayat değiştirildikçe, hayat kısıtlandıkça o akla gelen düşünceler ya da o korkulan konu, durum, yer, her neyse bu gerçekten tehlikeliymiş gibi düşünmeye başlanır. Zihnimiz OKB'yi, anksiyeteyi, panik atağı tanımaz. Bizim davranışlarımızı tanır. Biz bir şeyden kaçarsak o onun korkulacak bir şey olduğuna ikna olur. Eğer biz bir şeyi üzerine gidip denersek, öğrenmeye çalışırsak, kendimizi geliştirirsek de onun güvenli bir şey olduğunu varsayar. Bu güvenlik davranışlarının kendisi kişiyi korkutmaya devam ediyor. Üçüncü olarak güvenlik davranışları bazen zihinsel de olabiliyor. Dışarıdan görünmeyebiliyor. Bunu fark etmek de zor olabiliyor. İçinden bir şeyler tekrarlama, dua etme, sayma, olumsuz düşüncelerin neden gerçekleşmeyeceğine dair kanıt arama, ikna etmeye çalışma ya da o olumsuz düşünceleri cevaplamaya çalışma. Bu sadece OKB'de değil. Mesela insanların onun hakkında nasıl düşündüğünü önemseyen biri olsun. İş arkadaşı diğer günlerden daha farklı ve soğuk davranıyor o kişiye. O kişi neden böyle olabileceğine dair tahminlerde bulunması, zihnen bunu çevirmesi, düşünmesi, o belirsizlik karşısında ya kendine sorumluluk biçip benim yüzümden bir hata yaptım, acaba ne yaptım demesi ya da direkt o kişinin ne kadar umursamaz, saygısız, kötü biri olduğuna dair bir çıkarıma bulunması gibi de olabiliyor. Yani sadece OKB'de olan bir şey değil. Dördüncüsü, güvenlik davranışları Tüm tetikleyicilerden uzak durmanız gerektiğini düşündürür. Mesela zarar verme takıntısı olan birisi bıçak gördüğünde tetiklendiğini fark ediyor ve bıçakları ortadan kaldırıyor. Ya da sosyal ortamlara girdiğinde gerildiğini fark eden birisi bir daha katılmamaya çalışıyor. Ya da kuaförde uzun süre beklerken panik atak geçireceğini düşünen birisi saçlarını evde kendi boyuyor. Bunlar aslında kısıtlanmış bir hayata götürür. Zorluklarla yüzleşip baş edebileceğini kişi göremez. Hareket alanı daha da daralır. Bir kere kullanıyorsak ya da hiç ilk kez karşılaştığımız bir durumda ilk akla gelen seçenek olarak bunu yapıyorsak bir problem yok. Hatta genelde şöyle denir. Aa, ben korktum ama şöyle bir tedbir aldım ama tahmin ettiğim gibi değilmiş ya denip kullanılan güvenlik davranışı bırakılır. Ama bu sürekli ise dikkat etmek gerekir. Güvenlik davranışı mı yapıyorsunuz? Bunu anlayabilmeniz için kendinize sorabileceğiniz birkaç soru var. O davranışı yapış amacınız stresi ve kaygıyı azaltmak mı? Bir şeyin ideal düzendeki, o sizin kriterlerinize uygun şekilde olması gereken şekilde olmasını mı sağlamaya çalışıyorsunuz? Hayali bir felaketten mi kaçmaya çalışıyorsunuz? Mükemmel bir kesinlikle şüphenizden mi kurtulmaya çalışıyorsunuz? Bu sorulara vereceğiniz cevaplar o davranışın güvenlik davranışı olup olmadığını anlamanıza yardımcı olur. Güvenlik davranışları yaptığınızı ve bunun hayatınızı kısıtladığını da fark ediyorsunuz ve değiştirmek istiyorsunuz. Neler yapabilirsiniz? İlk olarak inançlara meydan okumamız lazım. Bu aslında neden güvenlik davranışlarına ihtiyacımız olmadığını kanıtlama içermez sadece. Yani bunu bazen evet ihtiyacım yok ama işte düşünce güvenlik davranışı pekiştirilmesi güçleniyor giderek ve bir alışkanlık haline gelebiliyor. Burada önemli olan bu güvenlik davranışlarının altında yatan inançlar. Alışkanlık haline gelince mecbur hissettirebiliyor. Korku devreye girdiğinde mecbur hissettirebiliyor. Yaşanabilecek sıkıntının dayanılmaz olduğunu düşündürerek mecbur hissettirebiliyor. Ama bizim gerçekten böyle mi diye kendimizin denemesi lazım. Yani bize bir öneri veriyor. Bak, sosyal ortama girersen elin ayağın birbirine dolaşabilir, yanakların kızarabilir, ne konuşacağını bilemeyebilirsin, aptal durumuna düşebilirsin diye öneri veriyor zihnimiz. Şimdi biz bunu doğru kabul edip evet ne pahasına olursa olsun sosyal ortamlarda zorlanmamalıyım diye kural geliştirirsek ve bunu da güvenlik davranışlarıyla korumaya çalışırsak biz aslında o ihtimali hem %100 olacak diye görüyoruz, hem olduğunda da asla baş edemeyeceğiz diye görüyoruz. Ama şöyle olsa sosyal ortamlarda zorlanabilirim, elim ayağımı nereye koyacağımı karıştırabilirim ama bu bir süreç. Benim de daha fazla aktivitelere katılarak bu yönümü geliştirmem gerekir ve kendime biraz süre tanıyacağım dediğimizde aslında güvenlik davranışlarına gerek kalmadan doğal akışta kendimizi daha iyi hale getiririz. Güvenlik davranışları İhtimalleri yok etmez, korumaz. Yani güvenlik davranışlarının öyle bir misyonu yok. Sadece bir şey yapmış olmanın verdiği geçici rahatlamayla oyalanmaya sebep olur. İkincisi de maruz kalma. Yani hem güvenlik davranışlarına meydan okuyoruz, aynı zamanda da adım adım kaçtığımız, uzak durduğumuz konuların üzerine gidiyoruz. Ya da bir kişinin eğer güvenlik davranışı onay almaysa onay almayıp ya da bir kere onay alıp ona göre devam etmesi, kendi sezgilerine, mantığına güvenmeyi öğrenmesi süreci ya da işte mail atarken defalarca kez kontrol eden birisi olsun, bir kez kontrol edip atmaya çalışması maruz kalma örnekleridir. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Instagram'da sorduğum anksiyete, OKB, panik atağın sizi zorladığı noktalar nelerdir sorusuna gelen cevapların dördüncü bölümü ise anksiyete, panik atak, OKB'yi yönetmek, iyileşmiş, daha iyi olmuş, düzelmiş bir sürecin tekrar başa dönmesinden korkmak. Eğer başa dönerse neler yapacağız? Bununla ilgili olacak. O zaman görüşmek üzere.